Elmalı'nın Yuva Mahallesi'ndeyiz. Burada büyükbaş hayvanların tırnaklarını temizleyip bakımlarını yapıyoruz. Tırnak bakımı süt sağlığı ve hayvan sağlığı açısından çok önemli olduğu için 6 ayda bir yapılması gerekiyor. Bu hizmeti ücretsiz olarak vatandaşlarımıza sağlıyoruz.
Köy yerindeyiz. Hayvan ayak sağlığı bakımı yaptırmamız gerçekten zor oluyor. Büyükşehir Belediye Başkanı sağ olsun ücretsiz bu hizmeti bize halkımıza sundu.
Tırnak bakımı yaptırmak için birini çağırdığımız zaman çok pahalı. Büyükşehir Belediyesi'ne başvurduk. Ücretsiz tırnak bakımı işlemimizi gerçekleştirdiler. Bu hizmetten dolayı çok teşekkür ederiz Sayın Muhittin Böcek'e.
Bu hizmeti yaptırmak isteyen vatandaşlarımız belediyemizi arayarak ücretsiz bir şekilde bu hizmetten yararlanabilirler.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.